Osman abi giriş yaptın mı?
Tamamdır. Yavaş yavaş yapıyorum.
Çekin
Bastırabilirsin, geçmiş olsun. Oynatma kolunu, derin nefes al, kasma kolunu.
Hadi Yusuf Çiftçi gelsin.
Bastırabilirsin, geçmiş olsun. Kolunu oynatma canım, derin nefes al, kasma kendini. Yavaş yavaş yapıyorum.
Sabriye Burak gelsin.
Bastırabilirsin, geçmiş olsun.
Yanıma gel. Telefonun yanında mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz?
Cizre'den, Şırnak'tan, Adana'dan.
O bölgeden kaç kişisiniz buraya geldiniz?
Şu anda burada 30-35 kişi varız.
Hepsi aşılanacak mı bunlar?
İşte yaşı 18'i dolduran olacak.
18 olan dolduruyor.
Evet.
Yani kaç kişi var toplam?
Yani Yani şu anda hemen hemen 20 kişi olması lazım.
Değil mi?
Yeni aşı olanları.
Sen oldun mu aşı?
Ben oldum. Bir hemen hemen 15-20 gün oldu. Evet. Alman aşısı oldum.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Sağ olun abi.
Nasıl hissediyorsun kendini?
İyi.
Burada aşını oldun.
Evet.
Ondan sonra çalışmaya gideceksiniz değil mi?
Aynen.
Memlekette olamamış mı?
Yok.
Yani burada olman daha mı iyi oldu?
Aynen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl, mutlu musun? Aşını oldun.
Mutluyum, çok güzel.
Ne aşısı Ne aşısı oldun?
Hiç acımadı. Efendim? Çin aşısı oldum.
Çin aşısı mı oldun?
Evet.
Peki memlekette olmamıştın değil mi?
Yok, olmadım.
Şimdi bundan sonra tarlaya gideceksin.
Evet, tarlaya gideceğim.
Yağmur durursa inşallah. Yağmurdan dolayı
İnşallah yağmurdan dolayı evde kalıyoruz. Yağmur durursa inşallah tarlaya gideceğiz gönül rahatlığıyla.
Peki.
Tımar yapacak.
Sağ ol, teşekkür ederim.